Budadım dallarını çiçeklerini açarken, çiçeklerini açarken oy. Gelmedin gel gör dedim, gözlerim yağlarken. Gelmedin gel gör dedim, gözlerim yağlarken, gözlerim yağlarken oy. Açamam kapıları, giremem odanlara, giremem odanlara oy. Kim yer sayesinde dön, attın beni dağlara. Kim yer sayesinde dön, attın beni dağlara. Ben niye attın dağlara oy. Kaşımız yok idi, elimle çorba içtim, elimle çorba içtim oy. Fakiri demedim, seni hor görmedim. Fakiri demedim, seni hor görmedim, seni hor.